Orada Hürriyet gazetesinde yazan Emre Asgüleç de muhtemelen kaleyi Prag'dı yazacak.
Kale G dört işleri var.
Emre Asgüleç. <laughs> Aa, ne yaptı gördün mü? Aa!
Aa beraber oldu.
Şah yedi beraber oldu.
Aa!
Kale G dört.
<laughs> Oğlum nasıl oldu?
Aa!
Gördün mü?
Kale G dört, kale G altı ne oldu? Aa, aa buldum. Fil, fil D üçlü, fil D üçlü veziri, fil D üçte şahlar var herhalde bir ara.
Açarak mı çekiyor? Bir D iki şarpı mi alacak sonra?
Kale G dört.
Yok ya.
Ne yapacak abi burada?
Alamıyor bu. Mat var.
Alamam, nasıl alacak öyle oğlum?
Fil D üç.
Oğlum bu maç nasıl bir
Fil D üç,
Şah sekiz.
maç öyle?
Oha!
kale G sekiz aldık. Vezir H.
Oha! Oha! Yok artık.
Sürekli şah çıkart.
Yok artık.
Kale geri sürekli şah çıkartacak diyor.
Hala çok değişir abi bu oyun. Ben söyleyeyim.
Çok zor, çok zor bir oyun.
Hala değişir.
Sürelerde otuzar saniye.
Aldı kale G dördü. Buldu Prag.
Zaten bedava piyon diyor Prag şu an ama veziri oynamıyor Praggnanandhaa'nın.
Bu nasıl bir oyun?
Şimdi işte G dördün alınması vezir H üçü sağlayabilir Praggnanandhaa'ya.
Bu arada Vezir A dörde alamıyorsunuz. Dikkat etmek lazım. Vezir E dört mat.
Mat olmasa da vezir düşüyor zaten o yüzden.
Yani aynen.
Abi mesela
yedi, altı, beş Vasıf.
Şah oynar artık. Şah falan oynayamıyor mu?
D dört oynadı.
D dört mü? O bir anda beyaz oyuna geçti.
Kale G altı beyaz kazanıyor. Hadi.
Hayır, vezir H üçten artık oyuna girecek birazdan. Kale G altı, vezir H üç, vezir.
D dört oynadı.
Mat oldu. Merdan mat oldu.
Vallahi öyle, arka taraf mat olacak. Vezir D yedi, vezir G yedi falan bir şeyler gidiyor.
Ha.
Vasıf'ın planı birazcık yavaş olabilir.
Kaybetti. Ama kale G altıyı bulması çok zor.
İlk şah şu gelir.
Ya bilmiyorum.
Vezir H üç mü?
Vezir H üçe ne oluyor? Kale F bir mi?
Siyah kazanıyor.
Kale F bir mi vuruyor? Ne yapıyor?
Kale F bir vuracak herhalde.
At D iki. At D iki vezir F üç oynayacak herhalde.
Ha, evet, evet, evet.
Oo evet, hem F bir.
Fil üç diyor yani.
Kale G altıyı buldu Prag. Yok artık. Nasıl buluyor abi bunu?
Vallahi bilmiyorum. yedi saniyesi kala oynadı, onu biliyorum.
Aa, artık at D ikiye. Vezir H üç gitmiyorsun. Şah H üç gidiyorsun, burası açılıyor.
Zaten G dördü G dördün düşmesinden itibaren en azından beyazın oynar taşı var artık.
Peki bir şey söyleyeceğim. At D iki, Şah H üç, bir daha geldim.
Hı hı.
Oha. Oha.
Siyah karede kaldı bu vezir, o yüzden oluyor biliyor musun? Vezir beyaz karede kalsaydı o şah G dörde çıkamayacak.
İki saniye, bir saniye.
Oynadı.
Son anda oynadı Vezir E yedi.
Oynadı, vezir E yedi döndü. Vezir E yedi konum bitti diyor.
Artı on oldu.
Fil D üç.
Ama fil D üç zor ya.
Fil D üç vezir fedası, kale H bir alırsan eğer kale E altı ben de alıyorum veziri.
Yok on beş saniye var, oynayabilir mi?
Abi hem, hem şah hem, hem kale hem at istekte kaldı orada. Arka arkada
Evet, ama
Çakal oldu.
taş.
yok, Vezir H üç oynayacak. Vezir H üç oynayacak.
Vezir üç oynayabilir abi.
Fil D üç oynayacak bence.
Ben süresi az.
Oyna fil D üçü Prag diyor.
Riske girebilir mi? Bakalım.
Vezir H, Vezir H üç oynayacak.
Hayır, bütün taşlar istekte. Abi o şey değil ki, bir hamleyi düşürüyor rakip veziri.
on saniyesi var.
Bir hamleye vezir düşürüyor abi adam. Onu gö- görmeyecek mi Praggnanandhaa? O fil D üç oynadı.
Aa, fil D üç oynadı.
Yok artık.
Yok. Yok abi.
Yok artık.
Vezir feda et.
Nereye gitti maç? iki ikiye geldi. Azerbaycan üç bir yeniyordu. iki iki oluyor.
Abi kale uyudu adam.
Azerbaycan Hindistan takımında olsun ne yapacak?
Abi şu an bütün olaylar bir anda değişiyor.
Heyecanlı.
Eyvah, vezir A üç.
Vezir A üç geldi. Veziri almadı.
Fark etmez.
Ama
Ama açarak şah çekecek artık.
bir dakika.
Açarak şah çekecek.
Kazandı artık.
Kazanıyor. Kaleye altı var.
Kaleye altı, kaleye bir vuruyor çünkü.
Kaleyi alıyor. Evet.
Evet, kaleye bir vuruyormuş.
Ama gene tek başına.
Piyon dört piyon önde ya.
Yok, fili alacak. Kaleye bir alacağım.
üç piyon önde ya.
Vezire vezir.
Abi lanet.
Piyon önde kaldı.
Daha net iste mesela.
Daha net ne isteyecek abi?
Fil F beş falan.
Fil F beş mi? Yok.
Aa.
Kaleye altı. Şah. Vezir çarpı D üç. Çok hızlı oynandı. Gösterelim. Şimdi kale çarpı E bir. Yok, şeyde kaldı. Vezir de burada kaldı. Atla vursam bile.
Vezir E dördü de kesiyor. Bir de vezir, evet.
Evet.
Sıkıntı.
Vezirin yeri iyi kaldı. O B beşi alacak ama en azından. Vezir E, at, at E bir, vezir E bir, vezir B beş.
Kaleye yedi.
Yok, at E bir aldım. Vezir E yedi diyeceğim.
Ha ha ha. Okey. O da vezir de dördü alıyor.
Yani o zaten.
Aldın aldın. Aldın. Şahınız aldın.
iki ikiye doğru gidiyor maç. Yani bu maç tabii arkadaşlar buradan bile oynaması, konuşması çok zordu.
Evet Vasıf. Abi baksana adamın eli. Oo Vasıf. Şimdi fark etti. Elini ısırdı. Gördün mü? Bak bak.
Evet, biraz yani stres de çok fazla var tabii.
Bayağı sinirlendi. Bayağı sinirlendi. Bayağı sinirlendi.
Nasıl bu maç buraya geldi?
Kaleyi niye almıyor? Ne diyorsun?
Aldı.
Kaleyi aldı mı? Evet, bu arada kale alındı. Vezir E bir, vezir B beş. Yalnız vezir E yediden giriyor.
Abi vezir E dört var zaten.
En kötü vezir E dört var diyorsun.
Oo yapabilir mi acaba? O da var.
üç piyon önde ya. üç piyon çok fazla. Çok fazla.
H beş düşüyor. üç değil aslında belki. Ha, vezir E altı H altıya alacak şekilde gidecek.
Bir G altı.
Sonra da dördü alırım. O, o kayıp olur.
G altı geldi.
Evet, H altıya aldı. H altıya aldı. Şimdi vezir D altı bu terk.
Döne döne alacak.
Sinirlendi. Vasıf bıraktı.
dört piyon terk ediyor.
Vasıf çok sinirlendi.
Terk ediyor vezir G altıdan sonra.
Ah! Çok kötü. Çok çok şanssızlık ya.
Yani şanssızlık da değil de ya buradan itibaren artık her şey olabilir. Di. Praggnanandhaa kazanıyor. Ne oldu Vasıf, ne diyor ben anlamadım. Bir şey oldu orada ama.
Kendi sinirlendi.